Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor.
Sevgili izleyicilerimiz, pratik ve bir o kadar da kolay tüketilebilen dondurulmuş gıdaları zaman zaman hepimiz tercih ediyoruz. Dondurulmuş gıda sektöründeki titiz çalışmalarını dinlemek üzere Fidan Gıda'ya gelin beraber göz atalım.
Sizleri tanıyalım.
Tabii. Ben Merve Fidan, Fidan Gıda'nın kurucusuyum. Kocaeli'de faaliyet göstermekteyiz. Dondurulmuş gıda üretimi yapıyoruz.
Peki Merve Hanım, bu sektöre nasıl dahil oldunuz? Çünkü bir girişimde bulundunuz ve bir kadın girişimci olarak şu anda çok başarılı çalışmalar yürütüyorsunuz. Nasıl oldu bu hikaye?
Lise ve üniversitede gıda üzerine eğitim aldım. Daha sonra farklı iş kollarında ve gıda üzerine olan kollarda çalışarak deneyim ve tecrübe kazandım. Ardından kendi işimizi yapmaya karar verdik. Ve iki bin on yedi yılında temelleri atılmaya başlandı. iki bin yirmi bir yılında da e, tamamen faaliyete geçtik.
Şimdi bakıldığı zaman tarih olarak pandemiden sonraki süreçte aslında e, faaliyetler daha da pik dönemine geçmiş diyebilirim. E, pandemi sürecinde özellikle gıda sektörü de çok etkilendi. Peki siz bu süreci nasıl yönettiniz?
Pandemide biz de tamamen duruşa geçtik. Birçok gıda sektörü gibi. Çünkü biz kafe, restoran ve otel grubuna hizmet veriyorduk. Bu grupta da yeme içme sektörü duruşa geçtiği için biz de daha başlar başlamaz duruşa geçtik. Ve bu süreçte başka işler yapmak zorunda kaldık, işletmemizi kapatmamak adına. E, ardından kısıtlamalar gevşeyince, tamamen ortadan kalkınca e, tam gaz faaliyete devam ettik.
Ve hala devam ediyorsunuz. Şimdi efendim bugün tam da üretimin noktasındayız sizinle birlikte ve ürünlerden de konuşmak istiyorum açıkçası. Çok leziz şeyler görüyorum şu anda. Dondurulmuş gıda dediğimiz zaman burada hangi üretimler sağlanıyor?
Şu an mevcut olarak tesisimizde pizza, kruvasan, Danish grubu çeşitleri, sufle grubu, donut, Berliner grubu üretimleri yapıyoruz, waffle grubu ve Türkiye'de şu an üretim ilk ve tek olan pastel de nata'nın seri üretimini biz yapıyoruz. Sirniki üretimine devam ediyoruz. Bu da bir Rus tatlısıdır aynı zamanda. Bu ve bunlar gibi işletmeleri zamandan, enerjiden ve işçilikten tasarruf ettiren pratik çözüm ürünleri üretmeye devam ediyoruz.
Evet sevgili izleyenlerimiz, bir röportajımızın daha sonuna geldik. Yayınlarımız devam edecek. O yüzden ekran başında kalın.
Sevgili seyircilerimiz, ne yazık ki bugünkü programımızda noktalıyoruz. İş dünyasının önde gelen isimlerinin ilham verici hikayelerini dinleyerek sektördeki dinamikleri ve başarı sırlarını keşfetme fırsatı bulduk. Umuyorum ki bu sohbetler sadece bilgi birikiminizi arttırmakla kalmamış, aynı zamanda yeni perspektifler kazanmanıza da yardımcı olmuştur. Ben Aycan Gül. İyi hafta sonları dilerim. Şimdilik hoşça kalın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.